Benim bildiğim, yani bunu ben ailemden olarak konuşmuyorum. Kendim de araştırmamdan bildiğim ama tabii ki araştırırken siz böyle kitaplarla, ben daha çok da kitapların dışında kişilerle araştırma yaptığım için
Aile
Gelenek.
söyleyebiliyorum size daha, yani çünkü kitaplar çok farklı olabilir.
Ki daha sağlıklı olabilir. Evet.
Ee, Sabatay Sevi'nin evlendiğini e, Sara'yla, ama Sara'nın onu teşvikiyle değil. Zaten e, Sabatay Sevi'nin tarifini yapılırken bilen kişiler veyahut da işte o dışarıda söylediğim Amerikalı profesörlerle de konuştuğumda çok incelemesini yapan ve bu kapancılardan olan o genç beyle de zaten tarifi şöyle yapılıyor. Çünkü açık ve sarih bir kitap var elinde. Ben getiremedim o genç beyi buraya, kitabı da elinde. Tipini tarif ediyorlar. İşte çok uzun boylu, hipnotize edici gözlü. E, hayır,
Sara.
Sabatay
Ha, ha,
Sabatay Sevi
Sevi.
ha evet, uzun.
e, boylu, çok
Siyah
Hmm.
hipnotize edici
göz, evet.
Karizmatik bir
gözlü.
Evet, öyleymiş.
şahsiyetmiş.
Evet ve e, ayrıca de çok sinirli e, ve çok e, işte megaloman tarafı olan, pohpohlanabilecek biri ama zaten inanmaya ve etmeye çok hazır böyle bir şeye şişmiş. Ama en önemli tarafını benim araştırmamda e, şu kısmını buldum. Yani e, Mesih ilan ediş nedenini kendini, e, bütün bunları belki de tarihleri de koymasından daha çoktan daha çok e, yaptığı mucizeler var o dönem için. Fakat bize mucize diye gelen ama mesela kabalistlere mucize diye gelmiyor. Çünkü Kabala'nın esasında e, Kabala'yı da incelemeye ve bakmaya baktığınız zaman Kabala'nın da e, bir nevi büyü demeyelim de e, e, içinde hatta mistik de demeyelim, e, içinde hatta hipnozla da ilgili bazı güçler ve düşünce güçleri gibi de bazı güçler var ve Sabatay Sevi'de de bunun çok güçlü olduğunu ona inananların kaynaklarından biliyoruz.
Mistik.
Yani o bazı mucize dediğimiz şeyleri yapabildiğini ve oradan inandırdı. Yani Sabatay Sevi sadece, evet, yani Sabatay Sevi sadece sözleriyle veyahut da tarih uyduğu için inandırmıyor.
Yani manyetizma mı mucize dedikleri?
Belli bazı e, gözleri ve mucizeleriyle de, yani mucize dediğimiz
Gözleriyle.
Bir de Mesih'in yapması gereken şeyler yapıyor.
Etkileme gücü.
Mesela Pelin Hanım'ın söylediği Hoşea'da geçen e, Hoşea peygamberin hafif meşrep bir hanımla, zannedersem Gomer isimli bir hanımla evlendiği, aynen e, Sabatay Sevi'nin de
e mesela
Benziyor.
e, Sa
İsa'nın da Maria Magdalena'yı
Evet.
Saray'la evlenme sebebinin o olduğu söyleniyor.
kurtarması gibi, Maria Magdalena'yı kurtarması gibi, e, onun gibi şeyleri de var. Fakat Sara'yla çok büyük bir ilişkisi olduğunu söylenmiyor. Yani gö gösterişte bir hanımı var. E, ta ki Müslüman olana kadarki zamanda, fakat çocuğu da yok, o da yok, bu da yok. Sonra bir cariyesi var ama o da bir dönme bir cariye ve ondan da üç tane, evet, ve üç tane oğlu olduğu söyleniyor.
Hacer ve Sara hikayesi yine.
Yani bu doğrudan bu konunun içinde olan bir beyin. E,
Sabatay Sevi'nin şeyi de o dönemki çizimlerden birisi.
Efendim?
bin yedi yüzlerden kadar.
Sabatay Sevi'nin pro şeyde gözüküyor ekranda.
Evet. Yani üç tane üç tane oğlu olduğu söyleniyor ve
Peki aile gelmiş mi bu?
Ailenin devamı yok herhalde değil mi?
hayır var, ailelerin devamı var ve sizlerin
Şu hayır hayır. Sabatay Sevi ailesinin devamı var mı?
Oraya geleceğiz Erhan, dur dağıtma.
işte Sabatay Sevi'nin onu söyleyeceğim size.
Hanımlarından bahsediyoruz.
Üç tane oğlu oldu. Hatta bu kitaplarda da tamam
Pardon, kaç hanımı var?
Toplamda
bir hanımı var. Hanım, yani hanımı derken Sara,
Tek. Tek.
dört defa evlenmiş.
dört defa evleniyor, bir hanımı var Sara diye.
Bir seferde tek hanım.
Ama bir de cariyesi var ve cariyesinden çocukları var.
Hı.
Cariye, evet. Mesela kaynaklarda çok zikredilmiyor.
Üç tane mesela bunu hiçbir kitaplar ve onlar ve onlar değil ama bunu doğrudan e, Sabatayist olan birinin bilgileriyle veriyorum. Yani size o benim kendi bilgileri araştırmada ve bu hani e, Yakubilerin dışındakilerin e, gelen sülalelerin üç tanesinin de bundan geldiğini ve bunların hiçbir şekilde de kitaplara yansımadığı hala.
Hmm.
Onun için dedim yani bunu aslında çok iyi bilen tarihin ne çünkü isimleri, tarihleri, öldükleri tarihleri var.
Şimdi bu Yakubilerin gelişi mi dediniz buna?
Aile ağacı da vardır herhalde.
Efendim?
Mesela zannedersem Yakov Keredo, Kerido, e, Sabatay Sevi'nin e, kayınbiraderi
Kayınbirader.
Kayınbiraderi Yakubiler ayrı.
olduğu. Hı hı.
Yakubilerden gelenler var.
Onlar oradan mı geliyorlar?
E,
Hayır, o
Hayır.
kayınbiraderi.
Yakubi ayrı, ondan gelenler var.
Yani Sara'nın ailesi mi onlar?
Hayır.
Sara'nın ailesi değil.
Kayınbirader. Saran
Cariyeden gelen.
Ya cariyeden gelenler.
Cariyeden gelen üç tane oğlu var. Üç oğlundan gelenler var. Üç oğlundan gelenlerden işte
Şimdi Sabetay Sevi'nin kaç çocuğu var? Sizin üç.
üç çocuğu var.
O cariyeden hepsi.
Cariyeden.
Cariyeden olanlar. Yani sizin Sabetaycılarda da böyle. Ya ve yani e, dönmelerde de böyle inanılıyor değil mi?
Tabii yani inanılıyor derken mesela ben araştırmamın sonucunda bunu buldum.
İki çocuk. Hı hı.
Ve
yani kay,
Yakubiler, Sabetay Sevi'nin cariyesinin ailesi.
cariyesi değil, Yakubiler kayınbiraderinin ayrı,
kayınbirader.
Aynı ailedir gene.
yani hayır, evet cariyenin kardeşi, şeyin değil, Sara'nın kardeşi değil.
Cariyenin kardeşi yani. Kardeşi, evet. Yani cariye halaları oluyor bunlar yani.
Evet yani cariye siz mesela biraz
Büyük hala oluyor, evet.
Ya şş,
evvel siz onu Sara'nın kardeşi olarak söylediniz.
Evet.
Halbuki Yakubiler cariyesinin kardeşinden geliyorlar. Sara'nın çünkü kardeşiyle olan bir ilişkisi yok ama kitaplarda neden ters konuyor? Neden çocuğu olmadığı söyleniyor?
hayır, kitaplarda çocuğu olduğu söyleniyor. Edirne'de iki çocuğu olduğu söyleniyor. Ha, e, bir kızı bir oğlunun olduğu, hatta oğlunun isminin de İsmail olduğu.
Üç çocuğu var, üç oğlu. Hayır, üç tane var.
Yani yansıyor.
Bir tanesinin Osman olduğunu biliyorum. Beni ilgilendiren, benim ilgilendiren kısmını biliyorum yani ben.
Yani hı hı. Kimi? Osman.
Osman olanını.
Ama o zaten şöyle bir rivayet var.
Hayır, Osman diye de, hayır, Osman diye de bir oğlu da var.
O Karakaşları diyorsun. Hı.
Ve ben kendi kısmımı biliyorum, sadece Osman olan kısmını biliyorum.
Hı hı.
Ee, öbürkülerinkinde hangi aileler olduğunu biliyoruz. Fakat e, aralarında da bir ayırma var.
Yani aileler devam ediyor.
Yani siz,
Aileler devam ediyor ve ayrımlar var. Yani mesela komşular var.
Nedir? Ha. Acı soğan var.
Ee, acı soğanlar var. Mesela bunlar da nedir acı soğanlar ve komşular ve onlar? Bir kendi soyundan gelenler var. Bir de inananları var. Ama bu inananların içinde de ortalık karıştıranları da var. Mesela birbirlerine <laughs> e, çok Adetleri değil. Çünkü mesela bunların içindeki çok tutucu olanlarıyla tutucu olmayanları daha başında başlamış.
Tutucuyla neyi kastediyorsunuz?
Yani tutuculuk derken şunu görüyorsunuz. Mesela bütün Selaniklerde baktığınız zaman herkese bir bütün Selanikli ve dönmeleri aynı yargıyı koyuyorlar. Bu aynı İslam'daki gibi herkese aynı şeyi koymak gibi.
Evet. Farklı farklı.
Mesela bütün İslam e, bağnaz mıdır? Bütün müminler bağnaz mıdır?
Evet.
Yani hepsi öyle bir şey mi vardı veya Hristiyanlardaki herkes e, bağnaz mıdır? Aynı şey onda da var. Daha başındayken, başındayken bundan kopmuş, örf adetlerini yapmayan, ritüellerini yapmayan, belki Müslüman adetlerini de yapmayan ama bugünkü dönemdeki gibi bir sürü mesela mümin yok mu bugün İslam, yani namaz kılmayan, oruç tutmayan, onun gibi yok mu?
Hı hı. Evet.
Onun gibi de yapmayan ailelerin de tabii ki aralarında da bir e, tutucularla tutucu olmayanların arasında da bir çekişmenin olduğunu, birbirlerini bir küçümsemenin olduğunu, o tutucular tarafından küçümsemenin, öbürkülerin daha entelektüel gibi geçinip daha okuyan, çünkü mesela aralarında okuyan aileler var. Mesela bunların aile içinde çok önemli ailelerden biri Akevlerdir, çok okuyan ailelerdir. Yani e, Kapancılar e, okuyan ailelerdir, Bezmenler okumuş ailelerdir. Bunlar, bu çok önemli, okumuş ve okumamışları var. Ha bunların içinde bu kısımlarını biliyorum. Ritüel olarak neyi biliyorsunuz birbirini tutmalarında? Birbirini tuttukları kesin ama ben bu birbirlerini tutmalarını da sonraki yıllarda baktım ki mesela Karadenizler'de birbirini çok tutar. Dikkat ederseniz çok tutarlar. Yani Doğullar, Güneydoğular o kadar birbirini tutmaz. Ama Karadenizler birbirini çok tutar.
Evet.
Bir inşaat yaptığında Karadenizleri alır ve çalıştırır orada. Bunun gibi Selaniklerin de tabii ki bir grup oluştukları için bir tutmaları var. Bu nedir tutmaları? Mesela fakir akraba denilen bir şeyler vardır. Mesela ben çocukken hatırlıyorum her bayramda ve her yerde böyle bizleri sokmazlardı salona ama paketler hazırlanır. Fakir akraba denilen akrabalara yardımlar yapılır. Onların çocukları okutulur.
Hı.
Ee, mümkünse onların oğulları zengin kızlara alınır. Yani e, ki oğlanlar da hani onu devam etsin diye.
Hı hı.
Klan
Fakat
Drahoma, drahoma var mı?
psikolojisi.
hayır, drahoma diye bir şey hiç yoktu.
Yok değil mi sizde?
Hayır, yok. Tam tersine drahomayı bırakın, yani kızların çoğunda para var zaten. <laughs> Erkeklerin hiç güveysi çoğunda ve yani şöyle bir adet var. Ben de hatta hala söylerim. Erkeği alacaksan parasız alacaksın ama bütün mal mülk kadının üstünde olacak. O zaman hiçbir yere gidemeyecek zaten adam. <laughs> Onun için de böyle hani bir e, kendilerine göre örf adet. Ama bu adetlere bakarken bunun Sabataizmle bir ilgisini görmüyorum. Sabataizmin içinde muhakkak ki bunu da inkar etmemiz mümkün değil hala, çünkü bu kadar konuşulduğuna göre, bana da açıklanmadığına göre muhakkak ki ritüellerini yapan, dualarını yapan birkaç aile Türkiye içinde de Amerika'da da mevcuttur. Ama hangi derecede var ve ama bunlar hangi derecede ne yapıyorlar bunu bilmemiz çok önemli.
Türkiye'de var. Yani isim vermeyelim ama var. Peki.
Yani ben şunu çok merak ediyorum, çok merak ettiğim. Çünkü mesela denemek için baktığınız zaman Nasıl bir insan aynı anda, mesela benim kapasitem yok öyle bir şeye. Aynı anda iki dinin de dualarını ezbere bilebilir.
Ama karışmış olamaz mı bir süre sonra?
Hayır, karışmış değil, ezbere bilebilir. Mesela ben denemek için yaptığım zaman böyle çok önemli birkaç tanesini ezbere e, Kur'an dualarını biliyorlar. Nerede ne okunacağını da.
Ötekileri Sabetay dua cevaplamıyor.
Öbürkünü cevaplamıyor. Bilmiyorum diyor. Yani
Peki şunu sormak istiyorum ben size. Siz küçükken ailenizde Sabetayist dini eğitim telkin edildi mi?
hayır.
Hiçbir öğretilmedi mi?
Hiçbir tek şey öğretilmediği gibi söyledim size. Yani buna hem kendi büyük babam Mahir Tokay hem de eniştem Cemil İpekçi ve İpekçi ailesi bir defa son derece tavırlıydılar. Yani Selanikli olmaya tavırlı değillerdi ama bu Sabataizme karşı son derece tavırlıydılar. Tavırlı oldukları için bırakın öğretmeyi, karşı olduklarını görüyorduk.
Tavırı derken karşı mıydılar?
Yani mesela bu kelime konuşulduğu zaman ben yıllar sonra babaanneme falan ve teyzeme sorduğumda yıllarca evvel olmuş bir konu bu, konuşulmaması gereken bir konudur diye terslendik.
Mesafeli.
Peki.
Yani yasaklıydı çünkü e, inançları da farklıydı. Yani mesela babam, e, bilmiyorum rahmet eylesin, e, çok iyi Kur'an'ı okurdu, Arapça bilirdi e, ama e, doğa olarak inanırdı. Yani o hani gelecekte cennetlere, cehennemlere inanmazdı.
Hmm.
Ama bizlerin inancında bizi çok serbest bıraktı. Ee, böylesine bir yasakla oldu. Ritüelleri değil, işte bildiğim kadar dediğim tek bir ritüel var. Yani o da onlara ait bir ritüelse, e, Perşembe, Cuma akşamları, Cuma'ya bağlayan gece, Cuma günü bir mum yanar ve sormak mecburiyetindesiniz.
Nedir?
O mumu bilirsiniz siz niye yandığını ama bu mum niye yanıyor? Ölülerin ruhuna denir ve içeri öyle girilir.
Cuma geceleri.
Bu Yahudi.
Cuma geceleri.
Sizin evde yanar mıydı?
Babaannem de yanardı. Yani teyzemin evinde kapıda bir mum yanardı ki hala ben bile e, böyle bir şeyi zaman zaman devam ettiriyorum.
Babaanneniz.
Sanki hani aileden alma gibi ölüleri anmak adına.
Hocam bu Yahudi adeti mi?
Bu cuma günleri işte Şabat karşılama olduğu için Kabalat Şabat deniyor buna.
Şabat günleri.
Ner Şabat dediğimiz Şabat mumu var. Cuma günü akşam güneş battıktan sonra evin hanımı, başkası da değil burada. Yahudi hanımefendi evde Şabat'ı karşılamak için iki tane mum yakıyor.
O iki bir düşmüş bire.
Siz de düşün.
Yani evet, bu belki
<laughs> Çok güzel.
Yarım
Yahudilikten kalma bir adet olabilir.
Ha iki düşmüş bire, bir de bir de garip olan bir şey daha var. Mesela şimdi normalde bu ritüeli devam ediyorlarsa biz çocuklar farkında olmadan cuma günleri yemek olması gerekirdi.
Hı.
Çünkü İslam dininde de Cuma günü çok önemli.
Evet.
Yani e, İslam dininde de bir Cuma günü olsaydı biz çocuklar anlamadan ya da onlar bu Cuma gününe katılıp onu yapabilirdik. Tam tersine mesela bizde pazar günüydü.
Hristiyanlar gibi.
Bizde mesela pazar günü çok önemliydi. Pazar akşamı yemeği çok önemliydi.
Yahudiler de cumartesi değil mi?
Cumartesi.
Peki sizin babanızın anne ve babası Selanikli mi?
Evet.
İkisi de. Biri Serezli, Sel...
İkisi de mi? O tam Selanikli yani.
O evet, yani şöyle de Selanikli. Sadece öyle olmakla kalmıyor Selanikli. Yani mesela babaannemin annesi babası da kuzen ve kuzin.
Hı.
Onlar da Selanik.
Ee, Mahir büyük babamın annesi babası da kuzen ve kuzin. Fakat babaannemle hakiki büyük babam olan Mahir Tokay, Cemil İpekçi değil.
Hı hı.
Onlar hiçbir akrabalıkları yok. Hiçbir kan bağları olmayan Selanikliler. Yani ikisinin birbirleriyle hiçbir kan bağları yok.
Ama Selanikli ikisi de. Yani o zaman sizde başlıyor şey.
Selanikler, evet.
Ee, ayrım sizde başlıyor.
Bizde ayrım başlıyor ama zaten şöyle bir şey daha var. Çünkü Selanikli olsa bile normalde biliyorsunuz büyük babamın zamanında başlıyor bence.
Hı.
Mahir Tokay zamanında. Çünkü normalde Selanikli bir ailenin, hepsi Selanikli diye geçiyor ama Selanikli bir aile zannetmeyin ki gidip de Kavala'dan bir Selanikli diye anılanla evleniyor.
Hı.
Gene Selanik şehrinin içindeki kendi gruplarından biriyle evleniyor.
Evet.
Bu halbuki büyük babam Serezli,
Hı.
babaannem Selanikli. Yani o zaman da hiçbir kan bağı olmayan bir Selanikli ile evlen, yani Selanikli diye geçiyorsa eğer öyle biriyle evlenmiş.
Hı hı. Anladım.
Onun için de yani
Peki affedersiniz, bab, e, mesela babanız bir Müslüman mezarlığına gömüldü.
tabii hepsi Müslüman mezarlığında ve hiçbir, hayır Bülbül Deresi hepsi Feriköy'deler.
Zincirlikuyu'da sizinkiler.
Feriköy.
Feriköy'de mi onlar?
Feriköy'de.
Tabii babam Tokay sülalesi.
Fotoğraf var mı mezar taşının üstünde?
Bakın Tokay tabii hay, var.
Resim.
Var.
İşte onlar çok...
Ama başkaları da var.
Mesela fotoğraf fotoğraf şeyde de var şu an.
Biliyorum ama mesela Bülbül...
Fotoğrafına bakarsanız yeni herkese koyuyor.
Peki siz niye Bülbül Deresi'ne gitmedi?
Benim bile şu anda vaziyetim var konsun diye.
Şeyi soruyor affedersiniz.
Şimdi sizin aile niye Bülbül Deresi'ne gitmedi?
Şimdi şimdi onu söyleyeceğim. Bülbül Deresi'nde yatan hay, hay tabii zaten Zincirlikuyu mezarlığına girin.
Mesela İsmail Bey Zincirlikuyu'da, İsmail Cem.
Mesela Şevkat İpekçi, Cemil İpekçi, İsmail Cem hepsi e, annem de Feriköy mezarlığında.
Hı hı.
Annem Selanikli değil ama e, Feriköy, Feriköy diyorum, Zincirlikuyu mezarlığında.
Zincirlikuyu'da.
Fakat baba sülalemin tümü Feriköy'de.
Feriköy'de.
Yani Feriköy'de böyle bir ada tamamıyla Feriköy'deler. Bülbül Deresi'nde olanlar mesela e, zannediyorum ki e, şey mesela Bülbül Deresi'nde babaannemin annesi Bülbül Deresi'nde esas bir tane daha mezarlık var biliyorsunuz.
Hı.
Mesela babamın erkek kardeşi orada yatıyor. E, Valide Çeşme'den Maçkarası küçük bir
Ha ha ha. Evet.
Evet.
mezarlık vardır.
Evet.
Orası da biliyorsunuz e, dörtte üçü Selanikli yatar orada.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü ilk Teşvikiye'ye gelen
Şey de oraya defnedilmiştir. Ee, çok enteresandır o. Ee, reformcu Sultanahmet zamanında neydi? Cemalettin Afgani.
Hı.
İlk, ilk mezarı orasıdır. Sonra galiba bir Amerikalı bir hayranı, yani Avrupalı mezarı alıyor götürüyor.
Hmm. Mezarı götür.
Ama şimdi şahidesi vardır.
Ve çünkü neden dolayı diyorum?
Şeysi hala vardır taşı.
Çünkü biliyorsunuz Nişantaşı ve Teşvikiye'ye ilk yerleşenler Selanikliler.
Evet, yakın, evet. Evet.
Ve Selanikliler yerleştikleri için kendilerine bir mezarlık, onu da nereden diye oraya yerleşmişler, niye yerleşmişler onu da bilemiyorum. Çünkü büyük dedem Mustafa Efendi, yani Leyla Gencer'in de büyük babası, benim de büyük dedem Safranbolu'lu olan uncubaşısıymış sarayın. Buraya geldiğinde e, demişler işte padişah bir yer seçti artık kal dönme. Çok komik bir adammış böyle, yüz on iki yaşında ölmüş, yüz sekiz yaşında da zaten çocuğu var olmuş. En, e, yüz sekiz yaşında.
Kaç yaşında?
Maşallah.
<laughs> Gerçekten maşallah.
Eşekten düşmese Safranbolu'da bizim Yörük köyünden Safranbolu'ya giderken eşekten düşmese daha ölmeyecek yani.
Eşekten düşüp mü ölmüş?
Evet. Böyle bir doksan boyunda aile resmi var.
Maşallah.
bir iki metre böyle kocaman e, ve Münevver hala torununun çocuğuyla aynı yaşta bir kızı oluyor. dört beş karı mı ne alıyor? Hepsini öldürüyor zaten. Böyle bir adamcağız ve geldiğinde Valide Çeşme'yi gösteriyorlar. Ben hep merak etmişimdir niye Selanikler orayı seçti diye. Çünkü büyük dedem e, zamanında bütün o Abdi İpekçi ve orası mezarlık biliyorsunuz.
Hmm.
Evet. Ve demiş ki bu mezarlıkların içinde ne işin var? Çubuklu'ya gitmiş. Yani onlar niye o mezarlık olan bölümü seçip de hani o Teşvikiye bölümünü seçtiler, böyle mezarlıklar içinde de hep o.
Hmm.
Yakın, yakın. Oturdukları yere yakın.
Peki Bülbül Deresi nereden çıkıyor?
Bülbül Deresi aslında Bülbül Deresi ilk geldiklerinde ve daha evvelde, çünkü bu Osman dediğimiz biliyorsunuz e, e, sizin için Osman şey e, söyleyin
Osman Baba mı?
Kapancı mı?
Osman Baba bizim için kendi dedemiz olan orada yatıyor.
Hmm.
Yani
Ha, Bülbül Deresi'nde.
Bülbül Deresi'nde.
Bülbül Deresi'nde ve tabii o Bülbül Deresi'ni de bir sürü Selanikli'nin yattığını biliyoruz.
Bence İstanbul'daki en güzel mezarlık.
Zaten mezarlığa girdiğiniz zaman ben bir kere gitmiştim. Ee, bir Avrupa mezarlığı gibi bir mezarlık biliyorsunuz.
Pardon, sizden kim var orada?
İpekçilerin yaşları var.
Eski nesil.
Eski nesilleri var. Çok yaşlı.
Yalnız,
Mesela birkaç tanesi orada yatıyor ama geri kalanı Zincirlikuyu.
yalnız Cemil Bey,
Biraz da şöyle diye alıyorum Murat Bey. Çünkü Bülbül Deresi belki adı çok çıktığı için. Belki de Zincirlikuyu'ya kayma.
Millet eline, affedersiniz, millet eline liste alıp gidip orada isim yazıyordu bir ara.
Evet.
Belki Zincirlikuyu'ya kayma, oraya kayma olmuş. Çünkü bunların hepsini şununla bir tutuyorum ben. Yani ben kendimizi veyahut da inananları da bu bir tarikatsa veyahut da bir dinse ülkemizdeki bir sürü tarikatlara ve inananlara veyahut da farklı dinlerden farklı olarak görmüyorum. Çünkü bu memlekette herkes belli insanların dışında zenci.
Saklanmak mecburiyetindesin. Yani saklı ve gizli yaşamak mecburiyetindesin. Bu hayatında açık olduğun dakika bunun bedelini sana ödetmeye hazır o kadar insan var ki. Çünkü belirli bir insanlar var ve bu insanlar bu olmadığın zaman bu ülkede soluk alma hakkın yok. Bunun içinde senelerce Alevilerde, Bektaşilerde, Ezidilerde, işte ne bileyim Sabataistler de belki, öbürküler de, hatta şunu şöyle bir şey çıktı mesela benim çok garip. Benim yanımda ismini vermeyeceğim, çalışan yıllardan beri benim Kürt diye bildiğim bir elemanımın Ermeni olduğu çıktı. Yani bunlar üç tane köy, üç tane köyler, hay üç tane köy doğuda,
E ne olacak?
Korkudan saklıyorlar herhalde.
hay doğudan ve on yedi on sekiz senedir benim yanımda çalışan birisi en son artık bu rahatlıklara varınca söyledi ki de, peki dedim sen nesin şu anda, puta mı tapıyorsun? Hayır. E, Kur'an'a mı? İşte okuyoruz. Ama ne ondan ne ondan. Çünkü iki dinden avare oluyorlar. Çünkü yasaklarla olanların bunu kabul etmek gerekiyor. Yani dönme kelimesinde de şu belki rahatsız ediyor insanları. Çünkü içlerinde hakikaten Kur'an okuyan, hakikaten Kur'an'a da inanan ama belki namaz kılmayan ama kaç tane affedersiniz Yahudilikten dönmeyip de putperestlikten dönen namaz kılıyor ki? Yani bugün Arabistan'da kaç tane insanın namaz kıldığını söyleyebilirsiniz ki? Kaç tane? Ben kendim Dubai'ye gittiğimde şaşırdım. Dubai'ye gittiğimde zannettim ki ezan okunduğu dakika herkes birden e, sokaklar
Sokakta kimse kalmayacak.
Yok canım.
boşalacak diye zannettim. Ezan okunuyor, namaz vakti, herkes maşallah çay kahve oturuyordu. Yani bunu kaç kişi bunu yapıyor ki ritüelleri
Alışveriş.
Ya şimdi
bugün Sabataistlerin veyahut da Selaniklerin. Ha Selaniklerin şöyle bir tarafı olabilir. O da onların suçu değil. Zaten biliyorsunuz suyun öte yakası insanların Anadolu'dan farkları Osmanlı döneminde de batıya daha yakın oldukları için eğitimleri ve görgüleri daha farklı. Mesela benim teyzem Fransız Lisesi mezunu. Fransızca konuşuyordu, İngilizce konuşuyordu. İşte halalarım öyle okulları bitirmişler ki hepsi doksan yüz yaşında olacaktı. E şimdi düşünün ki Cumhuriyet kurulduğu zaman siz üniversite bitirmiş, üç lisan bilen insanlar bu memlekette daha çabuk bir yer alacak ve kendilerini yer edinip veyahut da idarelerde yer alacak veyahut da daha henüz ortaokulu, liseyi bile bitirmemiş, hiç lisan bilmeyen insanlar mı? Bugün nereye geldi Türkiye? Bakın bugün Türkiye artık devlet olarak da, idare olarak da doksan dokuzu Anadolu'lu insanlar.
tabii o sizin sizin dediğiniz şey son derece önemli.
Çünkü orada da eğitim olduğunda
Şimdi Türkiye'de şöyle bir kanaat var. Dönmeler Türkiye'de her şeyi ele geçirdiler.
Bütün kuk- kukla
Zamanında, şu anda değil.
evet.
gibi her şeyi oynatıyorlar.
Ve Türkiye'nin gerilemesinde ve ilerlememesinde en önemli payı onların. Tabii şimdi şu dediğiniz doğru. Cumhuriyet'in başlarında özellikle Selanik'ten itibaren o okullarda okumuş, yazmış oran fazla olduğu için e, dönmeler devlet kademelerinde önemli yerlere gelebildiler.
Tabii.
Basın yayında da geldiler. Ve bunun ama o zaman Türkiye'de doğru dürüst ilkokul mezunu adam bile yoktu.
Yok.
Ama şu anda Türkiye'de dediğiniz gibi e, çoğaldı ve e, değişti.
Artık var. Onun için yerlerini aldılar.
Ama şu bakın şu kanaat toplumun özellikle muhafazakar kesimlerinde çok yaygın. Dönme demek bu milletin iyiliğini istemeyen kişi demektir kanaat var. Bana göre yanlış bir kanaat bu.
Şimdi, şimdi tamam da yalnız biliyorsunuz
Fakat e,
Fuat Bey, rahmetli Fuat Bezmen.
kanaatları... Evet.
Tanırdınız.
Tanırım.
Tabii ki. Şöyle bir mesaj var, deminden beri geliyor. Dedesi Muhammed Esat Efendi Selanik Mevlevihanesi şeyhiydi.
Olabilir. Tabii ki gayet tabii. Yalnız bir tek bir şey söyleyeceğim size.
Selanik bir dakika.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben onu Halil'den de öğrenebiliriz.
Sanmıyorum ben.
Halil'in babası Fuat'tı çünkü.
Yok. Şey kayıtları var bende.
Halil'in babası Fuat'tı.
Mevlevihane kayıtları, evet.
Onu öğrenebiliriz çünkü neden?
Değil galiba.
Çünkü Bektaşilik öyle bir felsefe.
Hayır, derviş olabilir.
Hayır
Uyuyor mu?
Ama şeyh değildi.
derviş de olabilir. Hayır Bektaşilik öyle bir felsefe ki Bektaşilik sizi mesela ninemden biliyorum. Çünkü ninem koyu bir Bektaşiydi, Makbule ninem. Yani büyük babamın annesi.
O nereli?
İşte Erzincanlı Zaza Alevi ile
Safranbolu.
Oradan. Ha, ha.
Nine Bağdat'la ve koyu bir Bektaşiydi. Çünkü şöyle bir felsefeleri var. Yani Bektaşilerde bir defa sizin hangi dinden, hangi inançtan olduğunuzun hiçbir önemi yok. Allah yolunda olduğunuzda, hatta Allah'a inanmazsanız da sizi yargılamıyorlar. Yani yargılamak diye bir şey yok. Onun için de belki bu kadar sıkışmış bir inançta olan insanların belirli bir yere girecekse kendine orada bir tarikat mezhep varsa en açık ve rahatını bulması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü oradan herhalde Şafiliğe geçemeyecekti. Çünkü Şafiliğe geçseydi yani elini veremeyecek, onu veremeyecek, bunu veremeyecek, neleri yapacaktı? Yani e, geçemeyeceğine göre doğrudan doğruya ona geçecekti. Yani hangisine geçmesi gerekiyordu? Zaten bir zorla geçmiş. Mesela siz orada anlatırken o perde arkasını bizde de şöyle anlatırlar onu.
hı
Padişah Kars'a çağırdığı zaman, yani babamın anlattığı, demiş ki bir mucize yap.
hı
Senin peygamberliğine, mesihliğine inanayım.
hı.
Ama mucize yapamazsam.
Babanız mı anlatıyor bunu?
Babam anlatmıştı.
Hı.
Mucize yapamazsam ya hepiniz birden Müslüman olacaksınız ya sizi katledeceğiz. Tabii mucize de yapamıyor. Kabaladan da bir şey gösteremiyor o anda. Çünkü aslında Sabatay Sevi'nin hayatta belki yer alabilir tarihte yeri. Ama Mesih olmadığı, böyle bir şey olmayıp bir nasıl bir rahatsızlıkta, rahatsız da demeyeyim, bugün bir sürü insan kendini neler zannetmiyor ki beyefendiciğim. Yani o yüzden dolayı da zanneden insanların yanında Sabatay Sevi sudan çıkmış, sütten çıkmış, ak kaşık kaldı. Yani insanlar kendilerini affedersiniz demokratik zamanda padişah zannedip emirler verip neler yaptırtıyor. Yani Vezirül Azam oynuyorlar. Yani onun için de bugün baktığımızda geçmişteki kişilerin yani yargılama hakkımız ne kadar var onu da bilemiyorum.